TARCANLAR Ekspertiz'den ben Sami Tarcan. Herkese merhabalar. Bir bilgilendirme videosu daha. Aracımız 2.0 Audi A6 2.0 dizel arkadaşlar. Fakat aracımızı hasar kaydı sorgulaması yaptığımızda araç SBM kayıtlarında ve hasar kaydında 2.7 TDI Quattro gözüküyor. Neden? Arkadaşlar, araca trafik sigortası kestirirken 2.0 linkini işaretleyeceğine 2.7 işaretlemiş. Yani bunu trafik sigortasını kesen arkadaşlar yapıyor. Bununla ilgili birçok takipçimiz bana sordu. Abi 1.3 dizel araba ama 1.4 benzinli gözüküyor. 2.0 dizel ama 2.0 benzinli gözüküyor. Ya acaba araç change mi? Hayır arkadaşlar. Trafik sigortasını kesen arkadaş SBM kayıtlarında yanlış giriyor. Bu da hasar kaydı sorgulamasında farklılık gösterebiliyor. Sigorta kestirirken sigortacınıza bunu belirtin ve düzelsin. Herhangi bir sorun olmaz. Tabii ki şase numarasına bakmak lazım ama genelde bundan dolayı oluyor. Videoyu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle bilgilendirme videoları gelecek. Hepinize Allah'a emanet olun diyorum. İyi günler.